Merhabalar, bugün sizlere yılın ilk gününde, 2023'ün ilk gününde Güray Süngü'nün Düş Kesiği adlı 2010 yılında Oğuz Atay ödülü kazanmış romanından bahsetmek istiyorum. 337 sayfalık çok ama çok özel bir romanla karşı karşıyayız. Burada da göstereyim romanımızı. Düş Kesiği hakikaten çok katmanlı bir roman ve hiç de kolay bir roman değil okuması. Gerçekten böyle yavaş yavaş açılan, 3 bölümden oluşan, dediğim gibi hiç de kolay olmayan ama oldukça özel bir kurguya sahip, oldukça özel bir metin. Özel nitelikli okurum diyenlerin, yazmaya çalışanların, yazanların, yazarların mutlaka okuması gereken bir roman Düş Kesiği. O yüzden bu romanı bitirdiğinizde özellikle büyük bir keyif almış olarak bitireceğinizden emin olabilirsiniz. Özellikle işin kurgu boyutunda gerçekten çok özel bir metin. Dil ve üslup açısından da baktığımızda Güray Süngü'nün kendine has bir üslubunun olduğunu, ki bu kendisinin 3. romanı bu arada. Yani görebiliyorsunuz zaten, yani oturmuş bir üslubu kendine has, Güray Süngü diye, dili diyebileceğimiz bir kendine has bir dil ve üslubu varlığını da görebiliyoruz. Ama bu dil, en baştan sizlere bazı okumalar yapacağım kitapla ilgili. Birinci, ikinci ve üçüncü bölümden okumalar yapacağım sizlere. En baştan şunu hissettiriyor. Bazen Thomas Bernhard, bazen de Kafka hissiyatı. Ben kitap okurken kitap boyunca peşimi bırakmadı işin gerçeği. Tabii ki Oğuz Atay ödülü kazanmış bir roman. Oğuz Atay'a göndermeler de yapıyor. Anlatım anlamında onunla da bağdaş kurabiliriz. Ama benim özellikle bağdaş kurduğum yazarlar Thomas Bernhard ve Kafka oldu. Bir Kafkaesk hava özel kitabın orta bölümünde, tavan bölümünde çok net bir şekilde, çok baskın bir şekilde görebiliyoruz. Zaten bence kitabı biraz da zor hale getiren hem tabii ki yavaş yavaş açılması, bu bir etki. Hem de o tavan bölümü. Tavan bölümünde çok konakta bulunmasıyla da alakalı, belki o anlattığı konakla da alakalı. Tıpkı Kafka'nın şatosuna benzeyen bir benim en azından bağdaş kurduğum bir konağımız var orta bölümünde kitabın. Ve o konakta geçen anlatım, oradaki karakterler vesaire ben de bir Kafkaesk havayı yarattığını söylemem lazım. Ama öncelikle Güray Süngü kimdir ve bir geçelim. 76 doğumlu bir yazarımız. 2022'ye kadar da toplamda 14 tane eseri var. 8 tane roman, bir tane novella, 5 tane öykü kitabı, yanlış saymadıysam, ki hakikaten muazzam bir üretkenlik. Bu muazzam üretkenliğin nedenini de şunda görüyorum. Sanırım aynı anda ki kitapların Yani çıkış tarihlerine bakarsak da öyle görünüyor. Öyküyle romanı aynı anda yazan, yani iki ayrı tür bunlar belki ama ikisini birlikte yazabilen yetenekli bir yazar. Yani 16 yılda 14 tane kitap yazabilmiş olmak çok özel bir konu ki kitap isimleri de enteresandır Güray Süngü'nün. İlk romanı 4. Tekil Şahıs. Yani işte insanın acayip kısa tarihi diye bende şöyle 3 kitabı daha var. Şu kitabı son çıkan kitabı Büyük Irmaklardan bile. Yani enteresan kitap isimleri var. Deli Gömleği de bu arada Düş Kesiği'yle aynı yıl çıkmış öykü kitabı. Yani Düş Kesiği roman olarak yayınlanmış. Sonra da Deli Gömleği yayınlanmış. İkisi birlikte aynı yılda çıkmış kitaplar. Bu tarafı da bana çok enteresan geldi. Hem romanı hem öyküyü eş zamanlı devam ettirebilmek. İşte bu romandan önceki kitabı da yanlış hatırlamıyorsam öykü kitabıydı Güray Süngü'nün. Yani eş zamanlı son romanından öncekini diyorum. Eş zamanlı hem öyküyü hem romanı bir arada götürebilen ilginç bir yazar bu anlamda benim açımdan. Bir öykücü olarak en azından. Ben de şu an hani hem öykü yazıyorum hem de romanıma bu arada devam ediyorum. İkisi birlikte enteresan gidiyor. Öyküler sürekli zihnimde uçuştuğu için ondan geri kalamıyorum. Orada da romanı devam ettirmek hiç tabii hiç kolay değil, takdir edersiniz ki. Bunu başarıyor olabilen bir yazarı görmek çok keyiflendiriyor beni açıkçası. Ve dediğim gibi muazzam bir kurgucuyla karşı karşıyayız Düş Kesiği romanında. Düş Kesiği romanı bir üst kurmaca metin. Leitmotif'in, ki leitmotif nedir ben burada defalarca yani çeşitli videolarda defalarca bahsettim. Keza üst kurmacadan da defalarca bahsettim. Ama kanalımda leitmotif nedir, üst kurmaca nedir diye ayrıca videolar var. Oralara bakabilirsiniz ama leitmotif şarkıdaki nakarat gibi düşünebilirsiniz. Her o ifadeye denk geldiğimizde bizi bir yere götürür leitmotifler. Bu kitapta çok fazlasıyla yoğun. Yani hareketli bir şekilde de leitmotifler var. Harekete dayalı, olaya dayalı leitmotifler de var. Kırmızı araba gibi kavramsal leitmotifler de var. Çok leitmotif yoğunluğu bir eser olduğunu söyleyeyim. Bir de üst kurmaca anlamında da gerçekten üst düzey bir roman. Tam çözdük, tam bu böyledir derken kitabın sonuna doğru yeni yeni açılımları görüyoruz. Çok katmanlı bir metin, en önemli kısmı Düş Kesiği romanı. Ben bu kitabı Oolong çayına benzetiyorum. Oolong çayı diye tavsiye ederim. Çok da güzel bir çaydır bu arada. Tayvan ve Çin'de yetiştirilen özel bir işlemden geçirmiş çaylar vardı. Bunlar böyle top gibidir.
Bu kadar azdan, yani bu kadar az çaydan nasıl bu kadar yoğun lezzet ve kokunun yayıldığını çayı demlendikten sonra anlayamazsınız yani. Azıcık bir şey koydum ben ama çok yoğun bir tat verdi. Çok yoğun bir kokusu var. Sonra demliğin içine baktığınızda hakikaten çayın yaprak yaprak açıldığını görürsünüz. O top top olan şeyin bayağı bir aslında içinde çok fazla çay yaprağının olduğunu ve katman katman açıldığını görürsünüz. Düş Kesiği romanında aynen böyle bir metin. Bir yavaş başlıyor öncelikle. Yani bir psikolojik rahatsızlığı olabilen bir karakterin, işte eşine Z diyen bir karakteri, Z nokta <laughs> diyen bir karakterin, işte bir yerde iş yerinde güvenlik görevlisi olarak çalışan bir, tam güvenlik görevlisi de değil. Zaten Kafka'ya bu yüzden de benziyor. Tam bir güvenlik görevlisi de değil. Kendini öyle tanımlamıyor çünkü şirkette iki tane daha güvenlik görevlisi var aşağıda duran. Kendisi daha çok yukarıda bir tahsilat işlerine giden gelen, böyle bir koşturan ama hani ne dersiniz güvenlik görevlisi olarak kendini tanımlayan bir karakterimiz var başlangıçta. Ve ben bu güzel kitabın önce bir kapak kısmından göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burası taban. Tavan ve gök. Bu isimler silik ve taban bölümünde olduğunu bize gösteriyor kitap. Sonra işte tavanda orası koyu oluyor. Gökte öbür taraf koyu oluyor. Gök bu arada yani kitabın son bölümünde yaklaşık 140 sayfa, kitap 337 sayfa olduğunu düşünürsek final bölümünün bayağı yoğun olduğunu, sayfa hacmi olarak da yüksek olduğunu görebiliriz. Benim de kitapta en beğendiğim taraf tabii final kısmı. Muazzam bir sonuç ve kurgusal sonuç var kitapta. Onu söylemem gerekiyor. Şimdi bu çokça mekansal olarak zekice tasarlanmış kitapta taban bölümündeyiz. Taban bölümünde anlattığım güvenlik görevlisi. Evet, bir evin içinde işte eşi Z ile birlikte. Ama peki taban nereden çıktı derseniz bir parkımız var. Kitapta çokça o parka denk geleceğiz sürekli kitap boyunca. Park nasıl bir yerdir? Etrafı açıktır. Direkt gökle birleşik bir yerdir. Yani parktan bakarsınız direkt göğü görürsünüz. Görebileceğiniz üstte bir katman yoktur, yani bir çatı yoktur, bir kapalı bir alan yoktur. O yüzden taban olarak parkı seçmiş. Mekansal anlamda çok zekice bir seçiş olduğunu söyleyebilirim. Taban tarafında bir konağımız var. Bir işte üstü kapalı bir konak. Tavan kısmında. Gök kısmında da zaten metnin hepsinin, bütün anlatılanların yavaş yavaş bağlandığını görüyoruz. Gökte de bağlanıyor romanımız. Düğümler, bütün düğümleri yavaş yavaş çözüyor. Tam dediğim gibi çözdüm, tamam bu da böyledir dediğiniz anda bambaşka bir şeyle sizi karşılaştırıyor. Bambaşka bir sonuçla karşılaştırıyor. O yüzden Güray Süngü en baştan itibaren çok zeki bir yazar olduğunu ben size söyleyebilirim. Yani bunu çok rahatla söyleyebilirim. Ama ben sizlere öncelikle kitabın işte öncelikle taban bölümünün ilk sayfasını okumak istiyorum ki yazarın bir dilini de anlayabilirsiniz diye, bir anlatım tarzını neden Thomas Bernhard ve Kafka'ya benzettiğimi daha iyi anlayabilirsiniz diye. Doktora gittim. Bir köpek öldürebileceğimi söyledim. Bugünlerde bir köpek öldürebilirim. Bunu yapabilirim ve bu beni endişelendiriyor. Endişelenmeli miyim sizce dedim. Doktor, neden bir köpek öldürebileceğinizi düşünüyorsunuz diye sordu. Öldürebileceğimi düşünmüyorum. Öldüreceğimi düşünüyorum. Bana bugünlerde bir köpek öldürecekmişim gibi geliyor dedim. Neden bugünlerde bir köpek öldüreceğinizi düşünüyorsunuz diye sordu bu sefer. Bunu sizin söylemenizi bekliyorum dedi. Sonra köpekler hakkındaki düşüncelerimi anlatmamı istedi benden diye böyle devam eden bir sayfa boyunca bu anlatımsal tekrarın olduğu, yoğun bir anlatımsal tekrarın olduğu bir bölüm, yani bir ilk sayfa kitapta gerçekten çok enteresan gelen bir dil var benim açımdan bu bölümde. Gelelim işte tavan bölümüne. Kitabın işte şu kısmı. Tavan bölümünde ilk sayfasını size biraz okumak istiyorum. Artık rüya görmüyordu. Birisinden bahsediyor olsam böyle derdim herhalde. Peki bahsettiğin kişi başkası değil de sen isen nasıl kurarsın bu cümleyi? Artık rüya görmüyordum. Böyle olmaz. Böyle söyleyince insan başka bir şey söylüyormuş gibi oluyor. Artık rüya görmüyorum. Bak bu uygun aslında. Hem benden bahsediyorum hem şimdiden hem de rüya görmediğimden. Canım sıkıldığı için mi bunları düşünüyorum ben? Hem evet hem de hayır. Evet. Çünkü canım sıkıldığı için bunları düşünüyorum. Hayır. Çünkü bunları canım sıkılmasaydı da düşünecekmişim gibi geliyor. Neden bilmiyorum, insan hissediyor işte. Bir açıklaması yok. Baştan alayım o halde. Diye böyle bir anlatımsal da enteresan bir anlatımın da olduğu bir metin olduğunu dediğim gibi söyleyebilirim. Çok ilginç bir metin Güray Süngü'nün bu metni. Gerçekten çok farklı bir metinle karşı karşıya olduğumuzu ben düşünüyorum işin gerçeği. Son olarak da gök bölümünden şuradan, şu taraftan gördüğünüz gibi gök bölümünden sizlere bir yer okumak istiyorum. İlk gün gerçekler anlaşıldıktan sonra hayat eskisi gibi değildi artık. Hiçbir şey eskisi gibi değildir. Dün garip bir şekilde mutluydum. Bu bana şimdi garip geliyor tabii. Dün o mutluluğun içindeyken gayet doğal geliyordu o mutluluk. Bunun sebebini bulmak çok zor değil. Bilinir ki hayatı düşe kalka süren bir insan bir takım değişiklikler olduğu zaman bütün dertler bir daha hiç yaşanmayacakmış ve tamamen geride kalmış gibi hisseder. Yanıltıcıdır çoğu zaman bu his. Çünkü çoğu zaman ilk anın sarhoşluğudur. Biraz zaman geçince içinde bulunan durumu daha iyi idrak etme şansına sahip olur insan.
Mutluluk kaybolur demek istemiyorum. Ama ayakları birazcık yere basar demekten de çekinmiyorum. Ayaklarım yere basıyor. Şimdi yani ilk gün, bugün, sabah kalkınca. Gördüğünüz gibi metnin böyle bir farklı bir anlatım var arkadaşlar. Yani 3 bölümün başlangıcında da ortak bir tekrardan giden, tekrar anlatımdan giden çok enteresan, çok böyle farklı bir Güray Süngü özel işte. Yani bu bir üslubunu bulmuş bir yazarın anlatım şeklidir bu anlatım şekli. Roman boyunca devam eden anlatım şekli. Ama tabii gördüğünüz gibi bu tekrarlardan kaynaklı hiç de kolay değil bu anlatıma adapte olmak arkadaşlar. Ama kitap tabii ki dediğim gibi bir üstkurmaca bir metin. Yani en başta bir işte güvenlik görevlisi bir karakterimiz var. Bu güvenlik görevlisi karakter işte bir şirkette çalıştığını söylüyor. Fakat bir kırmızı arabaya takık, eşi Z, bir köpek öldüreceğini ilk başta düşünüp bir psikiyatra gidiyor. Sonra durumu öyle olmadığını görüyoruz. Sonra işte bir parkta bir adamla karşılaşıyor. O adamın kim olduğunu görüyoruz. O adam bir yazar. Yazarıyla ilk karşılaşması 30. sayfada. Yani çok erken aslına baktığımızda ama bu döngüsel olarak tekrar tekrar karşılaşacaklar. Tekrar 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 leitmotif olarak karşılaştıklarında metindeki ilerlemeyi çok daha rahat okurlar görecektir. Bu yüzden çok daha özel bir metin olduğunu söyleyebilirim. Çok mu konuşuyorum diye sordu birden. Sıkıldığımı anladığını düşündüm ama mahcup olmadım. Bunu hicveder gibi gülümsedim cevap olarak. Sırıttı kelimesi cevabım üzerine. İnsan içe doğru konuşur, dışa doğru susar halbuki dedi. Sonra yine gözlerini dikti üzerime ve ciddi bir ifade ile sordu. Sen yazar filan mısın? İrkildim bu soruyla. Sebebini de bilmiyorum. Hayır dedim. Bu da nereden çıktı der gibi biraz. Emin misin? Emin miyim? Bu da ne demek? Ben bir güvenlik görevlisiyim özel bir şirket dedim. Güldü. Hatta kahkaha attı. Benim kitaplarımdan bir tanesinde bir kahramanım güvenlik görevlisiydi dedi. Kırmızı bir arabaya takıyordu kafayı. Sonra bir köpek öldüreceğini düşündüğü için doktora gidiyordu. Sonra da karısını öldürüyordu. Kahkahalarına devam etti. Gördüğünüz gibi 30. sayfada bize kitapla ilgili bir şeyleri söylüyor aslında. Yani romanımız bize bir şeylerden bahsediyor. Bir şeyleri açıyor aslında. Ama yarım yamalak açılıyor. Mesela işte köpek öldüreceğini düşünüyor. Karısını gerçekten öldürdü mü Metin? Söylemeyeceğim bunun cevabını. Siz bulacaksınız zaten kitabı okurken ama öldüren kim? Öldürdü mü? Bu kim? Karakter kim? İşte bir yazarla karşılaşıyor. Karşılaştığı yazar bu kitabın yazarı mı acaba? Yani bu Düş Kesiği romanının içinde geçen romanın yazarı mı acaba? Evet. Karşılaştığı kişi o. Peki karşılaştığı yani o güvenlik görevlisi dediğimiz karakter kim?
Bu romanın içinde, Düş Kesiği romanın içindeki romanın içindeki kurgusal karakterimiz. Peki bayağı bir en baştan bir spoiler verdiğimi, yani bir sürpriz bozan verdiğimi düşünüyorsunuz tabii ki ama öyle değil. Daha 33. sayfadayız. Daha 44'ten de ben şimdi bir şeyler okuyacağım size. Daha kitabın çok başındayız. 337'ye kadar daha pek çok sürprizle karşılaşacaksınız. Yani sürprizler bitmiyor. Romandaki sürprizler asla ve asla bitmiyor. Şimdi eşi Z ile konuşmasından bir bölüm okuyacağım size. Aşkım, ekonomik özgürlüğün var zaten senin. Nedenini biliyorsun. Neden soruyorsun diye cevapladı beni. Hiçbir şey anlamadım. Aklım başka yerde. Bu gece de uyumamam gerektiğini düşünüyorum. Neyle karşılaşacağım uyursam biliyorum. Beni öldürecek kişi benim. Yok aslında öyle değil ama. Anlatamam bunu ama hissediyorum. Korku işte. Ya o adam, evdeki adam, onun benimle değil Z ile bağı var. Ama her şeyin sebebi o içki değil mi? İçki mi? Bu ne demek? Nereden buldum ben bu kelimeyi? Peki sebep dedim. Neden dediğimi çok fazla önemsemeden. Çünkü yeter aşkım. Kendine yazık ediyorsun. İşine dön. İyi yaptığın şeyi yap. Bu seni daha iyi yapacaktır. Lütfen. Aylar oldu. İşine dön dediğin nedir? Burada karakterimizin güvenlik görevlisi olarak bize tanıttı. Ama karakterin aslında başka bir işi olduğunu bize 63. 64. sayfadan işte Z, onun eşi söylüyor. Hani onun aslında başka bir işi var. Parkta bir adamla karşılaştı. Parktaki adam yazardı. Eşi de onun bambaşka bir işi olduğunu, aslında güvenlik görevlisi olmadığını, artık bundan uyanması gerektiğini düşünüyor. Peki nedir? Bize kitap ne anlatıyor? İşte kitap bize pek çok oyunla karşı karşıya olduğumuzu anlatıyor aslında. Güray Süngü'nün Düş Kesiği romanında pek çok oyun var arkadaşlar. Bu oyunları da arttırmayacağım. Hani neler olduğunu daha fazla kitaptan okuma yapmayacağım ama çok fazla oyunla karşılaştığımız bir metinden bahsediyorum size. Bu kadar fazla oyun ve kitabın böyle yavaş yavaş, hani dedim ya bir oolong çayı gibi böyle yavaş yavaş katman katman sayfa sayfa açılışı enteresan değil mi? Çok enteresan. Kurmacı olarak çok enteresan. Üslubu da dediğim gibi farklı. Şimdi gelelim Kafka'nın şatosuna. Neden Kafka'nın şatosuyla ben bu roman arasında bir bağıntı kurdum? Yani işte Oğuz Atay ödülü almış ve Oğuz Atay'a tutunanlara da göndermeler yapan ki pek çok yazara da gönderme yapıyor bu arada Güray Süngü. Ama ben kitabın ikinci bölümünde, yani tavan bölümünde direkt şatoya bir bağ kurdum şatoyla. Peki neden? Şimdi karakterimiz bir güvenlik görevlisi ama güvenlik görevlisi gibi değil bir güvenlik görevlisi. İlk bize anlatılan işiyle ilgili. Sonra işin asıl işinin bu olmadığını görüyoruz kitabın içerisinde. Peki şato. Şatoda bir kadastrocumuz vardı. Kadastrocu ama kadastrocu gibi değil bir kadastrocuydu.
Şato'da Kadastro'nun yardımcısı Arthur ve Jeremias vardı. Arthur ve Jeremias bu kitapta da karakterimizin birinci bölüm bittikten sonra evinden kaçıp bir konağa sığınır. O konakta çocukluğunun geçtiği, yani çocukken o konakta yaşadığını bize söyler. Harabe olmuş bir konağa sığınır. Ve bu konakta iki tane kağıt toplayıcısı diyebileceğimiz iki tane karakterle karşılaşır. Bu iki karakter tıpkı Şato'da olduğu gibi hani o kadastrocunun yardımcıları ama sonra bir anlamda aslında kadastrocuyu ele geçiren Arthur ve Jeremias gibi iki karakterdir. Çok enteresandır. Birbirlerine efendim diye, efendi efendi diye seslenirler. Böyle iki tane enteresan karakterimiz vardır. O iki enteresan karakterle bizim ikinci bölümde adının M olduğunu, M nokta olduğunu bize söyleyen karakterli olan çok enteresan konuşmaları da görüyoruz. Karakterin bu bölümde, orta bölümde çocukluğuna ineriz ve çocukken yaşadığı problemlere, baba figürüyle olan çatışmalarına, babasıyla yaşadığı özellikle sorunları görürüz ki zaten Kafka'nın hayatı boyunca yazdığı tüm romanlar, eserlerde babayla olan sorunları vardır. Burada da özellikle kitabın ikinci bölümünde görürüz. Kitabın ikinci bölümü dediğim gibi Kafkaesk havası nedeniyle de bence romanın en zor bölümü. 3'te ise, yani o 140 sayfalık bölümde ise tam bir düğümün çözümü. Artık konaktan çıkmıştır ve konaktan çıktıktan sonraki düğümün çözümünü görürüz. Yani bir karakterimiz vardı. Kitabın daha başında bu karakterin aslında romanın içindeki kurgusal bir karakter olduğunu, bir yazarın yazdığı romanın karakteri olduğunu, o yazarla karakterin sonrasında bütünleştiğini, yani karakterin, yazarın o karakterin hayatını yaşamak istediğini, romanda yazdığı karakterin hayatını yaşamak istediğini bir anlamda görürüz. Ve karakterle yazar bir noktada iç içe geçmeye başlarlar. Olaylar da iç içe geçmeye başlar. Hangi tarafta karakterin, hangi tarafta yazarın hayatını biz de yavaş yavaş karıştırmaya başlarız. Ama son bölümde artık bu yavaş yavaş bu düğüm çözülmeye başlar ama dediğim gibi başta pek çok şeyi veriyormuş gibi görünmesine rağmen aslında düğümler çok da geç çözülür. Kitap dediğim gibi çok katmanlı, yavaş yavaş kendini açan, çok özel bir metin. O yüzden Oğuz Atay ödülünü böyle hani derler ya, atasözü vardı, anasının sütü gibi helal, yani hakikaten öyle bir eser olduğunu söyleyebilirim. Çok özel bir eser. Başlangıçta yani ilk bölümleri okurken, özellikle ikinci bölümde de bir kitaba karşı bir Tamam, yani üstkurmaca metin olduğunu anlayıp leitmotifleri güzelliğini böyle sezinledikten sonra evet yani güzel bir metinle karşı karşıyayım diyorsunuz ama özellikle anlatımdaki bu tekrarsal anlatım, döngüsel yani tekrar tekrar anlatıcının tekrar tekrar anlatımı, işte Bernard'da olduğu gibi bir beni bir yorduğunu hissettim. Yani bir beni hakikaten bir yordu o üslup. Ama işte 3. bölüm öyle bir harika bir çözüme ulaştırıyor ki bütün romanı. O yüzden ben muazzam bir romanla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Lütfen 2023'ün ilk gününe sakladım bu güzel romanı ki daha önce de okumuştum. Bu güzel romanı okuyun. Okumuşken de Güray Süngü'nün diğer eserlerine bakmak lazım. Yani bu kadar özel bir roman yazmış bir yazarın eminim ki diğer eserlerinde de mutlaka çok özellikler vardır. Yani Serçe Parmağını Sakatlayan Mehmet'ti galiba <laughs> bu kitabın isminde. İnsanın Acayip Kısa Tarihi, Dördüncü Tekil Şahıs gibi çok enteresan isimlere sahip eserleri olan bir yazardan bahsediyoruz. O yüzden bu kadar isme işte gördüğünüz gibi tavan tavan gök diye kitabı üçe bölüp onun üstünden bir kurgu yapan bir yazarla karşı karşıyayız. Yani kitabı üstüne, kitabın biçimi üstüne, kitabın kurgusu üstüne ve ismi üzerine çokça düşünen bir yazarla karşı karşıya olduğumuzu ben söylemem gerekiyor. Madem karşımızda bu kadar zeki bir yazar var, bu kadar zeki bir yazarın da eserlerini okumakta fayda var diye düşünüyorum. Hepinize edebiyat dolu bir yıl diliyorum öncelikle ve hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.